Selam Blinklerim, bugün sizinle bir konuyu tartışacağız. Dikkat ettiyseniz Blackpink Ice Cream şarkısında Rose'nin saçı hep aynı stildi. Ve bu yüzden Blinkler ikiye ayrıldı. Rose'nin fanları bu konu hakkında biraz sinirli gibi duruyor. Neden sadece Rose'nin saçının değiştirilmediğini anlamadım. Bir Rose fanı da bunları söylüyor. Nasıl Rose'nin bir saç stilinin olmasına izin verirsiniz? Neden Rose'nin partı sadece on yedi saniye? Albümünüze artık o kadar da ihtiyacımız yok. Bu sonu gelmeyen bekleyişten çok sıkıldık. Rose'nin solosunu yayınlayın, hemen. Ve bu yüzden Blinkler ikiye ayrıldı. Bu yaptıkları cidden hiç hoşuma gitmedi. Rose'nin hep aynı saç stilinin olması benim de hoşuma gitmedi. Bunu yaparak sadece kızları üzüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hep Blink kalmayı unutmayın. Bye bye.